Uzaylı Rola Çin Seddi'nde. Uzaylı Rola Çin gezisine çıktığı için çok mutluydu. Çünkü birçok değişik yer ve insanla karşılaşacağını biliyordu. İlk olarak Uygurların yaşadığı bölgeye gitti. Bu halkın Türk olması onu şaşırttı. Uygur halkı Türkiye'deki çoban çocuğa hiç benzemiyordu. Ata binmeyi çok seven bir Uygur kızla arkadaş oldu. At binmenin bu halk için çok önemli olduğunu öğrenmişti. Kızla birlikte geniş düzlüklerde at koşturdu. Kız Rola'ya niçin bu kadar süslü giyindiğini sordu. Rola da yaşadığı yerde giyimin böyle olduğunu söyledi. Sonra kıza dünyada değişik renklerde farklı insanlar yaşıyor. Bazılarınız beyaz, bazılarınız koyu tenlisiniz. Sen Türk olduğunu söylüyorsun ama çekik gözlüsün. Türkiye'de yaşayan çoban arkadaşım sana hiç benzemiyor, dedi. Uygur kız, dünyada çok değişik iklimler var. Bu bizi etkiliyor ve farklılaştırıyor. Çin yerine Türkiye'de yaşasaydık biz de çoban arkadaşına benzeyecektik, dedi. Rola, Uygar kızın ikram ettiği meyve suyunu içti. Rola, artık Çinlilerle tanışmak istiyorum. Benimle arkadaş olduğun için teşekkür ederim, dedi. Gezisine devam etmek üzere gemisine bindi. Uzaydan bile gördüğü Çin Seddi'nin üzerinde uçtu. Onun uzunluğu uzaylı kızı çok çok ama çok şaşırtmıştı. Çin çok kalabalıktı. Rola burada kaybolacağından korktu. Bu ülkede bir milyardan fazla insan yaşadığını söylediler. Uzaylı kız şaşkınlıkla düşündü. Benim gezegenimde çok az insan yaşar. Dünyada ne kadar kalabalıkmış. Çinliler Rola'yı ve elbiselerini çok beğendiler. Bir Çinli Rola'ya yaklaştı. Adının Ai Ching olduğunu söyledi. Ona Çin'i tanıtmak istiyordu. Rola buna çok sevindi. Türkiye'deki çoban arkadaşından sonra ilk kez bir rehberi olmuştu. Ai Ching uzaylı kızı Çin'in en güzel yerlerine götürdü. Birlikte Çinli sanatçıların oynadığı geleneksel Çin tiyatrosunu izlediler. Kral mezarlarını gördüler.
Ai Ching bu mezarların bir benzerinin olmadığını söyledi. Rola, Çinlilerin porselen ve seramik eşyalar ürettiklerini öğrendi. Ai Ching, sana çok az bulunur bir vazo göstereceğim. Çinliler böyle eşyalar üretmekte çok ustadır dedi. Uzaylı Rola bu vazoyu çok beğendi. Çünkü parlaklığını kendine benzetmişti. Bu ülkede de kocaman Buda heykelleri vardı. Uzaylı Rola Çinlilerin yazısını hiç okuyamadı. Çünkü daha çok resme benziyordu. Ai Ching yardımıyla bazı sözcüklerin yazılışını öğrenebildi. Oysa Rola çok akıllı bir kızdı. Uzaylı Rola Çin'i Ai Ching'le birlikte dolaştı. İpek denen kumaşı Çinlilerin ürettiğini öğrendi. Rola ipek kumaşları çok beğenmişti. Rola bu kumaşları beğendiğini Ai Ching'e söyledi. Ai Ching, senin giysilerin de çok güzel dedi Rola'ya. Rola, Ai Ching'in giysisini beğenmesine sevinmişti. Onun hediye ettiği ipek kumaşı aldı. Teşekkür ederim. Bununla kendime yeni bir giysi diktireceğim dedi. Uzaylı Rola her gittiği yerde çok beğeniliyordu. Birçok kişi ona çiçekler vererek hayranlıklarını gösterdi. Ama kimse ondan Çin'in kraliçesi olmasını istememişti. Oysa böyle büyük bir ülkenin kraliçesi olmak isterdi. Bu onu çok mutlu edecekti. Rola bundan sonra nereye gideceğine karar verdi. Ai Ching'e teşekkür ederek uzay gemisine bindi. Onu geçirmeye gelen Çinliler çok kalabalıktı. Uzaylı kız bu yüzden çok zor havalanabildi. Şimdi sırada Japonya'yı görmek vardı.